Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle Sinema Araştırmacıları Kültür ve Sanat Derneği organizatörlüğünde Diyarbakır Valiliği himayelerinde Dicle Üniversitesi Rektörlüğü, İstanbul Gelişim Üniversitesi Rektörlüğü, Egider ve Medya Arketip paydaşlığında düzenlenen 1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali'nin kapanış töreni için bir aradayız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
3 gündür dolu dolu güzel bir festival geçirdik. Bu festivalin hayata geçmesinde ilk günde de söylediğim gibi Sayın Rektörüm, değerli hocam Profesör Mehmet Karakoç'a çok teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle sonrasında Gelişim Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Valiliğimize, bakanlığımıza güzel bir başlangıç yaptık. Birçok film katılım gösterdi. Değerli konuklarımız geldi. Festivalin ilk gününde ATV Programlar Koordinatörü bizimle birlikte oldu. Bize televizyonun arka fonunda neler oluyor değerli bilgiler paylaştı. İkinci günümüzde yine TV4'ün genel koordinatörü ve kanal müdürü Sayın Filiz Zengin televizyon ve içerik yönetimiyle ilgili değerli bilgilerini bizlerle paylaştı. Tiyatro ve sinema oyuncusu Sayın Erdem Yılmaz oyunculuk atölyesiyle öğrencilerimize deneyimlerini aktardı. Foley sanatçısı Sayın Aleyna Seymen yine bizlerle birlikte oldu ve Foley sanatı ve incelikleriyle ilgili değerli bilgilerini bizlerle paylaştı. Çok güzel filmler izledik. Bu süreçte ön jürisinden düzenleme kuruluna, ana jürisinden ekipte canla başla çalışan bütün arkadaşlarıma, hocalarıma teşekkür etmek istiyorum.
Biz 3 gündür buradayız ama onlarca insanın 7 aylık emeğinin sonucunda bugün ödül törenine ulaşmış durumdayız. Herkesin heyecanlı olduğunu biliyorum. Ben de Ahmet Hoca'ya demin sordum, ödül alan belli mi? Belli ama bizler de bilmiyoruz. Ve bu süreçte çok uzatmadan ödül törenini layıkıyla tamamlanmasını diliyorum.
1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali Endüstriyel Gelişim Platformu özel ödülüne kurmaca dalında bir eser layık görüldü. Egider özel ödülünün sahibi filmiyle Serkan Özyumuşak oluyor. Tebrik ediyoruz. Birinci Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali İstanbul Gelişim Üniversitesi özel ödülüne kurmaca dalında bir eser layık görüldü. İstanbul Gelişim Üniversitesi özel ödülünün sahibi Trivet Dıstan filmiyle Masum Celai ve Abdurrahim Karabulut.
1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali Dicle Üniversitesi Özel Ödülüne belgesel dalında bir eser layık görüldü. Dicle Üniversitesi Özel Ödülünün sahibi Huzur Çiftliği filmiyle Feyzi Baran oluyor. Tebrik ederiz. 1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali Kurmaca Dalı Üçüncülük Ödülünün sahibi Gözlerin olduğu Kurmaca Dalı Üçüncülük Ödülünü almak üzere Gözlerin filminin yönetmeni Sayın Korhan Topçu'yu sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Gözlerin bir
1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali Kurmaca Dalı İkincilik Ödülünün sahibi Baykuşlar ve Sinekler Kurmaca Dalı İkincilik Ödülünü almak üzere Baykuşlar ve Sinekler filminin yönetmeni Sayın Hasan Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Bize niye söylemedin? Biz de götürürdük muhtar.
1. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali Kurmaca Dalı Birincilik Ödülünün sahibi Fraktal Para Adam. Alkışlıyoruz, tebrik ederiz. Birincilik ödülünün sahibi Sayın Zahit Çetinkaya.
Çalışarak ve arzu ederek. Başarı.
Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyor. Sizleri ikramlarımız için fuaye alanına davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.